Parka gitmek istiyorum baba. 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 Parka gitmek istiyorum parka. Baba parka gitmek istiyorum. Baba parmak istiyorum. Baba parmak istiyorum. Baba parka gidelim istiyorum. Hadi baba parka gidelim. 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 Hadi papa hadi. Hadi papa hadi. Hadi papa parka gidelim. Hadi parka gidelim papa. Hadi gidelim papa kaydıraya. Hadi baba parka gidelim. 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 Hadi papa parka gidelim. Hadi baba parka gidelim. Hadi baba parka gidelim. Hadi baba parka gidelim.